Merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim konumuzda devam ediyoruz. Betonarme yapıların projelendirmesinde adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdiki dersimizde e, betonarme kirişlerde kesme konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Bir betonarme kirişi tasarlarken kesme etkisinde ise kesme güvenliği nasıl sağlanacak? Bu konuda bir çalışmamız olacak bugün. üç farklı video çekeceğiz bununla beraber arkadaşlar. Ee, ilk olarak normal deprem etkisinde olmayan, e, yalnızca düşey yükler altında bulunan bir sistemin kesme güvenliğini nasıl sağlayacağız? Kesmede ne gibi e, dizayn kuvvetlerini bulurken nelere dikkat edeceğiz? Onunla ilgili çalışmalarımız olacak arkadaşlar. Öncelikle bir e, tanımla, kısa bir tanım vesaire gibi başlarsak, kirişlerin kesme kuvveti yüklemeye bağlı olarak tabii ki değişir, değişebiliyor eksen boyunca. Burada şekilde gördüğünüz gibi yükleme türüne, yükleme çeşidine bağlı olarak değişebilir. Tasarım için alınacak dizayn kesme kuvvetimiz kesitin şekline, yükleme durumuna, mesnetlenme şekline, gördüğünüz gibi burada bir saplama kiriş o şeklindeyken burada direkt kolona mesnetlenmiş. Mesnetlenme türüne göre değişebilir arkadaşlar. Kesme kuvvetinin etkisinde kalan bir kirişin kırılma biçimi de yine yüklemeye, yükün mesnede olan uzaklığına, şurada gördüğünüz gibi çok yakın bir şeyse veya yayılı bir yükse e, ekonomik olarak farklı alabiliriz veya mesnedin hemen kenarındaysa veya çekmeye çalışan bir mesnede bağlanmışsa, betonun basınç birimine, basınç dayanımına, çekme dayanımına veya kirişin derinliğine bağlı olarak e, B D kesme kuvvetimiz değişir arkadaşlar. Kesme etkisinde bulunan bir kirişin kesme etkisi beton ve betona, betonla beraber e, yerleştirilen etriyeler tarafından karşılaştırılır. Bizim bir, bir dizayn yükümüz varsa bu beton tarafından ve etriyeler tarafından karşılanır arkadaşlar. Yönetmelik gereği pilyeler e, kesme kuvvetinin etkisi dikkate alınmaz. Sadece e, eğilme altındaki e, kirişlerin hesabında pilyeler kullanılır ama kesme etkisinde pilyeler kullanılmaz arkadaşlar. Bunları bir kenara not alalım. Pilyeler yönetmelik kapsamında kesme etkisinde kullanılmaz. Bu önemli bizim için. Çünkü hesaplarımızda pilye varsa pilyeleri hiç yokmuş gibi da, e, dikkate alacağız. Hesabında kullanılmaz. Bunun nedenini bir okuduğum bir yerde şöyle diyordu. Ee, deprem, özellikle deprem gibi pozitif ve negatif yönde e, bir çalışma olacağından dolayı asal çekmelere karşı bu pilyeler etkisiz kalıyor. Bu etki olabilecek e, olumsuz yüklemelerden dolayı e, pilyelerin bu gibi davranışını tahmin etmek zor olabilir. E, bunun için bu pilyeleri dikkate almıyoruz. Bunun yerine etriyelerden gelen kesme dayanımı ve betondan gelen kesme dayanımı bizim kesme kuvvetini, e, kesme tasarımımızı belirleyecek arkadaşlar ve kesme güvenliği sağlanacaktır. Kesme güvenliğini sağlamamız lazım. Sağlanmalı. Eğer sağlamazsak gevrek kırılmaya neden olur. Şimdi arkadaşlar peki bizim bir dizayn kuvvetimiz ne olacak? Ee, genellikle bizim kirişlerimiz şu ilk e, şekilde gördüğünüz gibi düşey kolonlara mesnetlenmektedir ve üzerinde döşemeden gelen düzgün yayılı yükler vardır. Bu gibi e, durumda öneri ekonomik olan kirişin faydalı yüksekliği e, kadar olan mesnet yüzeyinden, kirişin yüzeyinden faydalı yükseklik kadar olan uzaktaki kesme kuvveti bizim için tasarım kuvveti olarak seçilebilir. Veya yükleme seç, e, sistemimiz değişti. Kirişe çok yakın bir yerde tekil yük var. Mesnete yakın bir yerde. O zaman bunu seçemeyeceğiz. Kiriş ön yüzeyi bizim tasarım kuvvetimiz olur. Veya çekmeye çalışan bir mesnetimiz varsa, bir mesnete bağlandıysa yine kirişin yüzeyi bizim için tasarım kuvvetini belirleyecek. Saplama bir kiriş varsa, kiriş kirişe bağlandıysa o zaman yine mesnet yüzeyi bizim için önem arz edecek. Veya tablalı kiriş oturmuşsa, mesnede oturma yapmışsa burada da yine kiriş yüzeyi bizim için önem kazanıyor. Ama genellikle çerçeve tipi binalarda biz bu tür bir örnekle karşılaştığımız için örneklerimiz de bu yönde olacak. Ee, kirişten, kiriş mesnet yüzeyinden D kadar fayda, kiriş faydalı yüksekliği kadar uzaklıktaki kesme kuvveti bize tasarım kesme kuvvetimizi verecektir arkadaşlar.
Tabii bu normal e, ölü yükler altında geçerli, ölü yükler altında bir sistemde e, bunu direkt alıp kullanabiliriz. Ama deprem etkisi işin içine girdiği vakit burada iki durum söz konusu olacak arkadaşlar. Süneklik düzeyi normal kirişlere bir bakacağız. Burada ne gibi e, sınırlamalar var, onlara dikkat edeceğiz. Design kuvveti hesaplarken, e, design kuvvetini hesaplarken sadece burada biraz işlem e, ve kontrolümüz var. Bir de süneklik düzeyi yüksek kirişler. V D'yi hesaplarken bir ölü yükler altında, bu dersimizde ölü yükler altında nasıl çalışacak ona bakacağız. Bir sonraki derslerimizde yine V D'yi hesaplarken süneklik düzeyi normal kirişlerde nasıl yapacağız? Süneklik düzeyi yüksek kirişlerde ne gibi adımlar uygulayacağız? Bir sonraki dersimizde bunlara bakacağız. Şimdi bu dersimiz kapsamında sistem sadece ölü yükler altında e, çalıştığı vakit ne yapacak? Şimdi örnekli sorumuzla devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şekildeki bir e, sürekli kiriş var. Sürekli kirişte yapılan analizler sonucu bir moment diyagramı bir de kesme diyagramları elde edilmiş. Daha önceki derslerimizde moment diyagramlarını kullanarak hem açıklıktaki hem mesnetteki e, hesaplarımızı yapabiliriz. Ama bu dersimiz kapsamında kesme güvenliğini biz kontrol edeceğiz. Sistemin zaten e, deprem yönetmeliğine uygun olarak sünek kırıldığını kabul ediyorum. Hesaplarım o yönde yapıldı. Şimdi bakalım. Sistem arkadaşlar, önce bir ben birinci adımda tek tek adımları yaza yaza gidelim. Birinci adımda biz V D'yi belirleyeceğiz. Hesaplayacağız. Tabii ki buraya küçük bir nota düşeceğim. Deprem etkisi yok. Bu aşamada deprem etkisi dahil değil. Bu sorumuz için. Şimdi deprem etkimiz dahil olduğunda sistemi az önce de söylediğim gibi iki durumda e, inceleyeceğiz. Edilmedi. V D'yi birinci adımda belirlememiz gerekecek arkadaşlar. E, birinci adımda V D'yi belirlerken e, daha önce de anlattığım gibi mesnetlenme tipi, yükleme durumu her şeyi belirleyecek. Bunun üzerine düzgün bir yayılı yük var sistemimizde. Düzgün yayılı yük altında baktığımız zaman e, basıncı çalışan bir kolona mesnetleniyor ve faydalı yükseklik uzaktaki mesnetlenme tipi bizim için önemli arkadaşlar. Ben kiriş, kiriş boyutlarımı verirsem dikdörtgen bir kiriş kabul edebiliriz bunu.
üç yüz milim tabla e, kiriş genişliği, altı yüz milimde kiriş yüksekliği arkadaşlar. Betonarme örtümüzde kırk milim. O zaman faydalı yüksekliğimiz arkadaşlar beş yüz altmış milimetre çıkacaktır. Dediğim gibi hesabımızda e, faydalı yükseklik şey, kiriş mesnet yüzeyinden D kadar uzaklıktaki bir noktaya bakacağız arkadaşlar. Yani buradan D kadar buraya gideceğiz ve orası bizim için V D hesap kuvvetimiz olacak. Ya buraya bakmıyorum çünkü burası daha da düşük çıkacaktır. Ben maksimuma göre e, sistemi çizmem, yapmam lazım. Çünkü bir bütün kiriş, burada kesit farklı, burada kesit farklı olmayacak. Bir bütün kiriş olacak ve maksimumu kurtarması lazım. Benzerlikten gidebil-, benzerlikten bunu yapabiliriz. Şöyle çizersem tamamı üç yüz otuz dört santim. Benim için önemli olan nokta bu. Peki ne kadarlık bir var? Kirişin e, kolunun yirmi ve elli santim, yarısı yirmi beş santim. elli altı santim de buradan gelecek. yirmi beş artı elli altı, seksen bir santim şurası olacak arkadaşlar. Şu kısma da iki yüz elli üç santimetre kalacak. Burası benim V D e, hesaplamak istediğim nokta ve maksimum kuvvetini tabii maksimum dikkat alacağım. Burada iki yüz yirmi nokta dokuz kilonewton. V D'yi hesapladığım vakit V D'nin iki yüz yirmi nokta dokuz oranı eşittir iki yüz elli üçün üç yüz otuz dört oranı. V D'yi buradan çektiğimiz vakit arkadaşlar yüz altmış yedi nokta otuz kilonewton elde ederiz. Tasarım kuvvetimizi bulduk. Birinci adım bu. Birinci adımda sistemin tasarım kuvvetini buluyoruz. Peki sonra ne olacak? Şimdi ikinci adımdayız arkadaşlar. Peki ikinci adımda ne olacak? Bu sistemin taşıyabileceği bir maksimum kesme kuvveti var arkadaşlar. Maksimum kesme kuvveti formülü şöyle: sıfır nokta yirmi iki F C D çarpı A C arkadaşlar. Sistem, ben malzeme dayanımlarını hemen burada bu aşamada yazayım. C otuza S dört yüz yirmi malzeme özelliklerimiz var. Bunları da yazmış olalım. Parça parça gidiyoruz.
Şimdi maksimum V D'yi hesaplayalım. sıfır nokta yirmi iki çarpı yirmi megapascal çarpı kiriş genişliğimiz çarpı faydalı yüksekliğimiz arkadaşlar. Burada bunu tamamen H K'ya almayacağız. üç yüz çarpı beş yüz altmışı dikkate alacağız. İşlemi yaptığımız vakit yedi yüz otuz dokuz nokta yirmi kilonewton çıkıyor arkadaşlar. Ve burada şu notu düşüyoruz. Maksimum V D eşittir yedi yüz otuz dokuz nokta yirmi kilonewton büyük tasarım kuvvetimden olduğu için kiriş boyutları yeterlidir. Kiriş boyutları yeterli. Tamam, bunu bulduk arkadaşlar. Peki sistemde donatı olmasaydı, üçüncü adım, sistemde donatı olmasaydı, yalnız e, donatı olmasaydı bir parantez açıyorum burada. Yönetmelik ve T S beş yüz sistem donatısız taşısa bile kesme yükünü minimum bir donatı oranı koymamız gerekiyor. Bu donatıyı koymamızdaki amaç hem eğilme çatlaklarını kapamak, geniş, e, azaltmak hem de e, sistemin sünek davranmasını sağlamak arkadaşlar. Üçüncü adımda, yani sistemde donatı olmasaydı bir betonun kesme kapasitesini hesaplayacağız arkadaşlar. Ne kadarlık bir kapasitesi var. Burada eksenel kuvvetin e, işin içine giriyor tabii ki arkadaşlar. Önemi var. Eksenel kuvvet tabii çekme olduğuna, e, çekmeye çalıştığında çatlakları genişletme gibi bir durum söz konusu. Basıncı çalıştığında da e, kesmeye katkı sağlar. Burada e, kirişlerimizde eksenel basınç durumu sıfır olarak dikkate aldığımız vakit betonun taşıma kapasitesi V C R olarak ifade edeceğiz. sıfır nokta altmış beş çarpı betonun çekme dayanımı çarpı A C. Mühendis isterse betonun çekme dayanımı, kesme dayanımını ihmal edebilir. Bütün yükü etriye de taşıtabilir arkadaşlar. Biz burada betonun kesme taşımasını da hesaplayacağız arkadaşlar. Şimdi V C R eşittir sıfır nokta altmış beş çarpı F C T D. C otuzun F C T D'si bir nokta yirmi sekiz megapascal'dır. Çarpı aynı şekilde alan üç yüz çarpı beş yüz altmış. Betonun taşıma kapasitesi arkadaşlar, yani kesmeye katkısı yüz otuz dokuz nokta seksen kilonewton. Küçük V design olduğundan dolayı sadece betonda değil etriye gerekli diyebiliriz arkadaşlar. Etriye gerekli.
Tamam. Bunu da hesapladım. Demek ki bir e, V design'ım. Aslında burada dördüncü adıma geçiyorum. V design'ım büyük olduğu için V C R'den bir etriye hesabı gerekli. Tekrar yazıyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi mühendis burada betonun katkısını ihmal edebilir. İhmal edilir. Ve tüm yükü etriye de taşıtabilir. Ya da e, ki etriye için V W dersek burada e, V design'dan V C R'yi çıkartırsak etriye için bir tasarım kesme kuvveti bulur. Bu hesabımıza biz betonun katkısını ihmal edeceğiz ve tüm yükü etriye taşıtacağız arkadaşlar. Yer açalım biraz. Betonun katkısını ihmal ettiğim vakit A S'miz eşittir. Şöyle bir formülasyon var. A S W bölü etriye aralığı eşittir. V design bölü F Y W çarpı D. Tasarım kuvvetim, ihtiyacım olan kesme aralığı S, F, Y, D, D. Ben bu üçünü biliyorum ama şu üçünü bilmiyorum. Benim burada önemli olan S'yi bulmak. Peki A S W ne? Örnek bir kiriş e, etriyeli çeşidi seçeceğim arkadaşlar. Ben burada iki kollu bir etriye seçmek istiyorum. Bir etriye seçilir. Yani kirişi iki kollu olur zaten büyük bir ihtimal. Kirişim buysa kirişimdeki montaj donatısını ve e, bütün sistemi saran etriyem bu. Bunu ortadan ikiye kestiğim vakit dikkat ederseniz iki tane alan burada söz konusu. Peki A S W'yu nasıl hesaplayacağım? N kol sayısı çarpı pi bölü dört çarpı d kare. Pi sekiz olarak seçeyim. O zaman A S W'müz eşittir iki kollu çarpı pi bölü dört çarpı sekizin karesinden yaklaşık yüz milimetre kare çıkar arkadaşlar. Tamam, A S W'müzü bulduk. Fi sekiz olarak seçtik. Fi sekiz olarak yetmezse çok çok büyük, çok çok küçük bir S olursa Fi on olarak da seçip devam edebiliriz. Şu aşamada A S'yi ben Fi sekizlik iki kolu bir etriye olarak düşündüm, tasarladım ve ona göre dizayn ediyorum. yüz milimetre karelik bir alanım var bölü S eşittir. V D'mi direkt tasarım kuvvetimi alacağım çünkü betonun katkısını ihmal ettim arkadaşlar. Benim tasarım kuvvetim yüz altmış yedi nokta otuz kilonewton.
yüz altmış yedi nokta otuz kilonewton, Newton'a çevireceğim bunu. Çarpı on üzeri üç Newton milimetre cinsinden çalışıyorum. Bölü F Y D üç yüz altmış beş çarpı D beş yüz altmış arkadaşlar. S'yi çektiğim vakit arkadaşlar S buradan arkadaşlar yüz yirmi iki nokta on yedi santimetre çıkar. Bunu yaklaşık olarak yüz yirmi beş santimetre seçebiliriz arkadaşlar. Peki yüz yirmi beş santimetre seçtik S aralığını. Tabi bu sarılma bölgesi için geçerli. Etriye aralığımı be-, belirlediğimize göre bir sonraki adımda etriye aralığımızın minimum oranı sağlıyor mu sağlamıyor mu buna dikkat etmemiz lazım. Beşinci adım diyelim. S değerimiz, daha doğrusu A S bölü W değeri, e, A S, A S W bölü S değerimiz büyük ve eşit olmalı. sıfır nokta üç F C T D bölü B W. F C T D burada betonun, e, tasarım çekme kuvveti olacaktır. Şimdi baktığımızda A S W burada alanımız yüzdü. yüz milimetre kare bölü yüz yirmi beş seçtik. Eşitti. Büyük ve eşit. Şöyle arkadaşlar, burada hata yaptım. Ee, S en fazla bu olması lazım. yüz yirmi beş metre seçemem. Bundan daha düşük olması lazım. yüz yirmi santim seçmem lazım. Daha da alanı büyütürüm sağlamaz. yüz yirmi santim olarak seçiyorum. Eşittir sıfır nokta üç çarpı F C T D'mi şuralarda yazmıştım. bir nokta yirmi sekiz bölü üç yüz. Hesapları yaptığımız vakit şu kısım sıfır nokta seksen üç büyük ve eşit olacak sıfır nokta sıfır sıfır yüz yirmi sekiz ve bu koşulda sağladı arkadaşlar. Tamam, sarılma bölgesinde minimum orantı sağlandı ve sarılma bölgesinde yüz yirmi milimetre aralıklarla sistemi e, donatabiliriz. Peki orta bölgede, orta bölge için bu depremsiz bölge olduğundan dolayı orta bölge için Açıklıkta e, S donatımız S H bölü ikiden küçük olmalı ve yirmi santimden de geçmemeli. Tabi burada ben e, iki katını alırsak iki yüz kırk yapar, iki yüz milimi geçer. O zaman e, orta bölge için biz iki yüz milim olarak seçebiliriz as-, e, aslında. Peki sarılma bölgesindeki şartlar nelerdir diye sorarsanız, S'imiz sarılma bölgesinde kiriş yüksekliğinin, e, dörtte birinden büyük olmayacak ve aynı zamanda on santimi geçmeyecek arkadaşlar. Bizimkisi dikkat ederseniz on iki santim seçildi. Bu değeri geçemeyeceği için S on santim olmak zorunda. Peki altı yüz bölü dört yaptığımız zaman on beş santim oluyor burada. E bizim kirişimiz yüz yirmi, on iki santim seçmiştik. on iki santim şu kuralı seçmediğinden orta bölgede S'miz yirmi santim. Sarılma bölgesinde sarılma bölgesinde ise S eşittir on santim olarak tasarlanıyor arkadaşlar. E, peki bunu, e, bütün sistemi belirledik. Sarılma bölgesindeki belli, açıklıktaki şey, orta bölgede S açıklığımız belli. Hepsini hesapladığımıza göre artık bütün donatılar belirlendi. Şantiyeye ilgili donatı resmini gönderebiliriz. Arkadaşlar, e, olay bu kadar. Deprem etkisi altında olmayan bir sistemde orta açıklıkta ve sarılma bölgelerinde e, kesme güvenliği bu şekilde sağlanıyor arkadaşlar. Bir sonraki aşamada, bir sonraki dersimizde süneklik düzeyi normal kirişlerde hesaplarımızı nasıl yapacağız? Çünkü işin içine bir deprem kuvveti giriyor. Bu deprem kuvvetine göre analizlerimizi yapıp örnek bir soru üzerinden hem sarılma bölgesinde hem de orta bölgede hesaplarımızı yapacağız arkadaşlar. Ve aynı zamanda birinci adım olan hesap tasarım kuvvetimizi bulacağız. Zaten diğer aşamalarda da V D'yi belirledikten sonra diğer bütün aşamalar hepsi için aynı arkadaşlar. Sadece burada önemli olan hesap tasarım kuvvetimizi belirlemek olacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.